Merhabalar arkadaşlar, Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ tuzu yerinde tam kıvamında pişmiş tane tane dökülen pirinç pilav tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi e, görüntüsü de gayet güzel. Bu güzel pilavımı nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Öncelikle pirincimi ıslamakla başlıyorum. iki yüz elli milimlik su bardağıyla silme olacak şekilde pirincimi aldım. Genişçe bir kasemin içine boşaltıp üzerine bir tatlı kaşığına yakın, çok dolu olmayacak şekilde tuz ekleyeceğim ve hemen ardından iki üç su bardağı çeşmeden doldurduğum suyu ekliyorum. Sıcak ya da çok soğuk kullanmayalım arkadaşlar. Çeşmeden doldurduğumuz ya da oda ısısındaki suyu ekleyebiliriz. Suyunu az eklemeyelim. Pirinci iki üç parmak olacak şekilde geçsin ki pirincimiz suyun içinde beklerken birazcık şişme yapabilir, suyu çekebilir. Ee, üzerindekiler susuz kalmasın. Şöyle kaşıkla biraz karıştırıyorum. Tuzu her tarafa gelsin ve bir saat bekletiyorum. Ne kadar vaktiniz varsa arkadaşlar. Ee, bir saat, iki saat bekletebilirsiniz. Daha fazla bekletmeyin. Eğer hiç vaktiniz yoksa bir on dakika da olsa, yirmi dakika da olsa mutlaka suyun içinde bekletmenizi tavsiye ederim. Pirinci bir saat suda beklettikten sonra hemen pilavımı yapımına geçiyorum. Tenceremin içine yarım çay bardağından birazcık eksik olacak şekilde ayçiçek yağını aldım ve üzerine çeyrek çay bardağı kadar arpa şehriye ekliyorum. Çay bardağım büyük boy değil arkadaşlar, çok küçük boyda değil, orta boy çay bardağı kullandım. Ve gördüğünüz gibi şehriyemi kavurmaya başlıyorum. Çok fazla kavurmayacağım. Burada birazcık kendi damak tadınız ön plana geçiyor. Bazı kişiler şehriyeyi çok kavrulmuş seviyor. Ben bu şekilde çok fazla içinde siyah siyah görünmesini sevmiyorum açıkçası. Şehriyeler hafif kahverengileşince pirinçlerimi birkaç suyla yıkayıp nişastasından arındırıyorum ve süzdürdüm. Şehriyelerin üzerine pirinçleri boşaltıyorum. Bu aşamada ocağımızın altını biraz kısalım ki pirinçleri boşaltır boşaltmaz çok kızgın olduğu zaman hem etrafa sıçrayacaktır hem şehriyeler e, rengi daha koyu olacaktır. Ocağımızın altını biraz daha kısıp pirincini ekledim. Birkaç tur karıştırdım ve hemen ardından e, yarım yemek kaşığından birazcık fazla tereyağını ekliyorum.
Orta ateşte pirinçleri kavuruyorum. Kavurma süresini çok fazla uzun tutmuyorum. Bir dakika kavurmam yeterli olacaktır. Biraz kavurdum. Pirinçler kendini çekecektir. Birazcık ufalacaktır ve hemen tuzunu ekliyorum. Tuzunu da yarım tatlı kaşığından bir tık fazla ekledim. Tuzunu kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Tuzu ekledikten sonra biraz daha kavuruyorum. Dediğim gibi toplamda bir dakika arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım. Pirinç pilav yaparken pilavımızın güzel tane tane olması ve lezzetli olması için kullandığımız pirinç de çok çok önemli. Ben pilavda soğuk su kullanacağım. Daha öncesinde sıcak suyunu hazırlıyordum arkadaşlar. Pilav ocağa koymadan önce sıcak suyu hazırlayıp kaynamış su kullanıyordum. Fakat daha sonra soğuk suyla denedim. Soğuk suyla da, yani çeşmeden doldurduğum suyla da hazırladığım zaman gayet güzel oluyor. Su ısıtmaya hiç gerek kalmıyor. Pirinci bir dakika kadar kavurdum. Hemen ardından pirinci kullandığım aynı bardakla bir buçuk su bardağı suyumu ekliyorum. Suyumu da çeşmeden doldurdum. Suyu ekledim ve şöyle birkaç tur karıştırıp ocağımın altını en kısa aldım. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Pirinç pilav kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve suyunu çekene kadar pilavımı pişiriyorum. Gördüğünüz gibi pilavımın içine şeker ya da farklı bir şey eklemedim. Tavuk suyunuz varsa, et suyunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Çok çok daha lezzetli olacaktır. Ben senelerdir pilavı bu şekilde hazırlıyorum. Hiç şaşmıyor arkadaşlar. Gayet lezzetli, gayet güzel, tane tane pilav oluyor ve pirinç pilavım suyunu çekti. Ortasından bu şekilde kaşıkla hafifçe açıp baktım. Dibinde hiç su kalmamış ve hemen ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağını da kapatıyorum. Bir on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenme esnasında üzerine havlu kağıt ya da bez sermenize de gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde beklemesi yeterli olacaktır. Sadece soğumaması için bir beze sarabilirsiniz. Pilavım biraz dinlendi. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Hiç korkmanıza gerek yok. Bu şekilde hazırlarsanız tane tane gayet güzel pirinç pilavlarınız olacaktır.
Şöyle biraz daha yakından göstermek istiyorum. Dediğim gibi pirinç pilavında pirincin payı büyük arkadaşlar. Pirincin de şöyle iri taneli, güzel, lezzetli bir pirinç olması gerekiyor. Ve yağını da bir tık bol yaptığımız zaman pirinç pilavının, bulgur pilavının yağını hakkını vermemiz gerekiyor. Bir tık bol olursa daha lezzetli olur. Hemen şöyle servis tabağına alıyorum. Ve gördüğünüz gibi pilavım gayet güzel görünüyor. Videomu izleyen arkadaşlarımdan beğenilerini ve küçük de olsa yorumlarını esirgememelerini rica ediyorum. Deneyecek arkadaşlarıma da şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.